Size o sağlıklı zayıflamayı yapabilmek için sebzeli bir mantı ekrana atıyoruz şimdi. Buradan takip edebiliriz de. Şimdi küçük bir çanak içerisine karnabahar ya da başka bir sebze de olabilir ve brokoliyi dilimliyorsunuz. Arkasından küp kesilmiş domatesleri, salataları ve yeşil soğanı ekliyorsunuz o kabın içerisine. Arkasından bir çay kaşığı az miktarda tereyağı ekliyorsunuz. Burada amacımız ne? Yazın zayıflamanızı sağlıyoruz. Yazın zayıflarken de az hep söylediğimiz gibi günde 5 öğün 6 öğün yiyoruz. Ancak hangi yiyecekleri ve nasıl yaparız onu anlatıyoruz şimdi sizin için.
Kalkalım mı Barko'ya?
Oraya mı kalkın?
Tabii.
Olur.
Buyurun, görmüş olalım.
Peki. Oraya doğru kalkalım. Peki. Şimdi tereyağımızı ekledik. Neye ekledik? Küçük bir çanağın içindeki karnabaharın, brokkolinin ve arkasından koyduğumuz domatesin, salatanın ve yeşil soğanın üstüne tereyağını ekledik. Sonra bir tam tahıllı ekmek alıyorsunuz. Ortadan ikiye bölüyorsunuz. Mantı yapacağız ya bütün bunlar. Bunun her bir yarısının içine de az önce yukarıda yaptığımız sebze karışımını dolduruyoruz. Ve isterseniz bir de hani tadı da biraz değişsin diye light bir krem peynir koyuyorsunuz. Arkasından bunu mikrodalgada sadece 40 saniye ısıtıyorsunuz. Çıkan iki tane yarım ekmeği sandviç olarak da yiyebilirsiniz. Küçük küçük parçalara bölerek bunu mantı haline de getirerek yiyebilirsiniz. Ve yazın hani ne yapayım ne edeyim ya çok da zamanım yok diyenler için benim o 7'şer günlük verdiğim listelerin içerisinde, beslenme listelerinin içerisinde gayet güzel kullanabileceğiniz alternatiflerden bir tanesi.
Tereyağı yiyoruz ama bir problem yok.
Hayır, çünkü dikkat et, çok küçük miktarda bir tereyağı ekliyoruz. Bir de burada konuşurken hep şunu anlatıyorum. Size bir şey söyleyeyim. Üzüm kanser yapar biliyor musunuz?
Nasıl yani hocam?
Ya bak şimdi yılların deneyimli spikeri bile bana nasıl yani hocam diye sordu.
Üzüm kanser yapar.
Şimdi ben lafı sırf burasını alarak hani şeyde de vardır ya medyada bu. Sırf burasını alarak derler ki Doktor Gürkan Kubilay dedi ki üzüm kanser yapar.
Tabii tabii, sadece bir tarafını alırsanız.
Şimdi devam ediyorum arkasına. Papa'nın bu şeye gidiş hikayesi, Paris'e gidiş hikayesi aslında. Bunun arkasından şunu söylüyor. Siz günde 5 kilo 15 yıl boyunca yerseniz evet gider üzüm kanser yapar tabii bunun sonucunda. Ama böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Dolayısıyla bizim tıpta her şey dozla ilintilidir. Şu dozun içerisinde hiçbir şekilde sizin vücudunuz kilo almanızı sağlamaz. Bir şeyi daha yapar, metabolizmanızı dürter. Hani biz bir şey anlatıyorduk ya, öğün yediğinizde her bir öğünün yakma gücü var diyorduk, hatırlıyor musunuz? Her bir öğünün yakma gücü var. Siz yemek yedikçe, bu yemeği yedikçe metabolizmanız o yakma konusunda çalışmaya başlar. Dolayısıyla böyle bir yiyecekten bahsettim.